Özel halk otobüsleri şoförleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden toplam altı milyar lira tutarındaki hak edişlerini alamadıkları gerekçesiyle kontak kapatmıştı. üç bin üzerinde otobüsün sefere çıkmaması nedeniyle duraklarda zaman zaman yoğunluk oluştu. Son olarak İ B B ve halk otobüsü şoförlerinin anlaştığı duyuruldu. Peki anlaşma sonrası kriz çözüldü mü? Esra Akyürek gelişmeleri takip etmeyi sürdürüyor. Esra, kolaylıklar dileyelim bir kez daha. Krizin çözüldüğü bilgisi geldi. Hangi şartlarda çözüldü? Yansıdı mı şu anda duraklara? Detayları hemen aktarmak için sözü sana bırakalım.
Onursal, şu an için e, yansıyan bir durum henüz söz konusu değil. Henüz bulunduğumuz noktalarda özel halk otobüslerinin duraklara gelişini göremiyoruz. Ancak ilerleyen saatlerde bu durum çözülecek mi? O da merak konusu. Şimdi masaya oturulduğu duyuruldu. Bu kapsamda bir ödeme planı oluşturuldu ve e, konuya ilişkin ödemelerin gerçekleştirileceği duyuruldu e, bu kapsamda. Ancak şöyle de e, duyumlar var. Özellikle konuşmalarımız üzerine, özel halk otobüsü şoförleriyle konuşmalarımız üzerine e, henüz trafiğe çıkmayacaklarını ifade ettiler ve bu kapsamda da e, bir süre daha bekleyeceklerini ben düşünüyorum ve ardından sonuç ne olacak? E, sonrasında tekrar çalışmaya başlayacaklar mı, duraklara gelecekler mi? Bu merak konusu. Çünkü bugün İstanbullular bir ulaşım krizi yaşadılar. Ciddi bir ulaşım krizi yaşadılar. Özellikle sabah erken saatlerinde iş yerlerine gitmek için, e, okullarına gitmek için evlerinden ayrılanlar, otobüslerin duraklara gelenler e, saatlerce beklemek zorunda kaldılar. Çünkü özel halk otobüsleri kontak kapatmıştı ve bu kapsamda da Ee, uzun bekleyişlere sebep olmuştu. Şimdi çözüme ulaşabilecek mi? Bu merak edilen en önemli nokta elbette ki. Bunu da zannediyorum ilerleyen saatlerde daha net bir şekilde görebileceğiz. Şu an Üsküdar'dayız. Bulunduğumuz noktada henüz özel halk otobüslerinin bu alana giriş yaptığını göremedik. Ee, bulunduğumuz, geçtiğimiz noktalarda hala özel halk otobüsleri yok. Ee, o yüzden bir süre daha zannediyorum ki beklememiz daha doğru olacak konuyla alakalı. E, çünkü ne sonuç çıkacak, hemen e, tekrar çalışmaya başlayacaklar mı? Bu önemli noktalardan bir tanesi. Aslında hafta başında konuyla alakalı açıklama gelmişti. Bugünü işaret etmişti e, ve ardından da bugün için o kararı gerçekleştirmişlerdi ve greve gitmişlerdi, kontak kapatmışlardı. Ardından ödemelerini alamadıklarını ve İ B B ile anlaşmaya varamadıklarını, hak edişlerini alamadıklarını ifade etmişlerdi. Bu kapsamda da ödemelerini alamadıkları için trafiğe çıkmamışlardı. Şimdi bu e, yapılan sözleşmeyle birlikte hak edişlerini alabilirlerse şayet tekrar duraklara doğru e, özel halk otobüslerinin de gelişlerini bekliyoruz.
Peki.
Ancak süreci takip ediyor olacağız.
Peki.
Bakalım gelişmeler bizlere neler gösterecek.
Peki Esra, teşekkür ediyoruz. Ayrıntıları takip etmeyi sürdüreceğiz.